Okul öncesi eğitim kurumlarında görev alacak öğretmenlerin iyi bir bilgi ve tecrübeyle yetişmesini sağlamaktadır. Alanımızda 9. sınıftan itibaren öğrencilerine mesleki derslerin okutulması başlamaktadır. 10. sınıfta devam eden mesleki eğitim 11. sınıfta dallaşmaktadır. Erken çocukluk eğitimi ve özel eğitim bilgi ve donanımını kazanan öğrenciler, 12. sınıftaysa haftada 3 gün işletmelerde beceri eğitimi dersi kapsamında staj uygulaması ile birlikte alan uygulama tecrübesini kazanan, kendine güvenen ve erken çocukluk ve özel eğitim kurumlarında öğretmen olabilmek için ilk ve temel eğitimi kazanan bireyler olmaktadırlar. Bu çalışmanın karşılığında asgari ücretin 1/3'ü oranında maaş alırlar. Ayrıca devlet tarafından sigortaları yapılmaktadır. Alanımız çocukları seven, insan ilişkileri kuvvetli, iletişimi güçlü, gelişmeye açık ve yaratıcı bireylere ihtiyaç duymaktadır. Yüksek öğretimi kazanan öğrenciler, çocuk gelişimi ve eğitimi alanı öğretmeni ve anaokullarına ve ana sınıflarına öğretmen olmaktadırlar. İstihdam alanları ise şöyledir. 1. Kamu kurumları. 2. Özel kreşler. 3. Gündüz bakım evleri. 4. Rehabilitasyon merkezleri. 5. Çocuk yuvaları. 6. Hastanelerin çocuk klinikleri. 7. Sosyal hizmetler ve çocuk esirgeme kurumları. 8. Kamu ve özel sektörde okul öncesi eğitim kurumlarında yöneticilik yapabilir. 9. Çocuk gelişimci ve okul öncesi öğretmeni olarak çalışabilir. 10. Özel anaokulu açıp işletebilir. 11. Çocuklar ve ailelerine hizmet veren birimlerde çocuk gelişimci olarak görev yapabilir.